Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Ya Çok Seversen dizisinin yeni bölümünde Ateş ve Leyla yeniden birlikte olacak mı? Barış ve Ilgaz sevgili mi? Yakup, Leyla, Barış ve Meryem'i polise verecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Ateş ve Leyla yeniden birlikte olacaklardır ve boşanmayacaklardır. Barış ve Ilgaz sevgili olacaktır. Şimdilik hiç kimse bilmeyecektir. İleriki bölümlerde herkes öğrenecektir. Yakup, Barış, Meryem ve Leyla'nı polise verecektir. Ancak delil yetersizliğinden hiçbir şey olmayacaktır.